Dünyada her gün yüz otuz yedi kadın eşi, partneri veya bir yakını tarafından öldürülüyor. Ev birçok kadın ve çocuk için en tehlikeli yer. Şiddet uygulayanlar çoğu zaman kadınların en yakınındaki erkekler. Peki şiddete uğrayan bir kadın için ben ne yapabilirim? Öncelikle onu yargılamadan dinleyebilir, şiddetin her zaman uygulayanın suçu olduğunu hatırlatabilirim. Destek alabileceği yerleri öğrenip paylaşabilir, isterse başvuracağı zaman yanında olabilirim. Onu hazır olmadığı adımlara zorlamayıp kararlarına saygı gösterebilirim. Kadına şiddet hakkında bilgimi artırabilir, ön yargılarımdan kurtulabilirim. Hiçbir kadın erkek şiddetiyle mücadelede yalnız değil. Gücümüzü kendimizden ve birbirimizden alıyoruz. Gücümüzü kadın dayanışmasından alıyoruz.